Merhaba sevgili dinleyenler. Yepyeni bir bölümle yine sizlerleyiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz sevgili dinleyenlerimiz. Merhabalar. Sen de hoş geldin Gözlüklü Bey. Nasılsın?
Hoş bulduk. Yani devam ediyoruz diyeyim.
Evet, şükür diyelim halimize.
<laughs> Biraz kırık döküyüz ama
Evet, bu filmin öncesindeki filmlerin gecikmesine neden olan bazı hadiseler vuku buldu hayatlarımızda diyelim.
evet.
Ben babamı kaybettim bu süreçte. Gözlüklü Bey babaannesini kaybetti. Daha öncesinde yine filmle alakalı hani annesi de bu bağlamda vefat etmişti. Zaten ağır bir süreç oldu. Bunun üzerine böyle bir film de oldu. Hani bir bağdaşıklık, bir benzeşme yaşadık, etkilendik. Ama hayatımızda da etkilendik. O şekilde.
Aynen evet. Yani biz 2 haftada bir diye konuşmuştuk zaten yılbaşında. Şubat ayı bize böyle bir kötü dönem yaşattı diyelim. Hani suçu Şubat'a atmış olalım. Başımız sağ olsun tekrar Bıyıklı Bey. Yani birer hafta arayla böyle bir kayıp yaşadık.
Dostlar sağ olsun diyelim.
Evet, filmimizde orijinal adıyla Lahn Mah, dünyaya çıkan adıyla How to Make Millions Before Grandma Dies. Aslında ismi, İngilizce ismi yani oldukça filmi yansıtan bir isme sahip. Tayland'da bir aileye aslında konuk oluyoruz diyeyim. Ailenin hikayesini izliyoruz. Bir büyük anne hastalıkla mücadele ediyor, kansere yakalanıyor. Bu süreçte genç arkadaşımız, ana karakterimiz, büyük annenin torunu. O ya buralarda nasıl bir miras şeyi var tam bilmiyorum ama büyük annenin hani evine talip olabilmek adına ona bakmaya başlıyor. Hani onun gönlünü edersem, hoş tutarsam, hani ona bakarsam o da bana evini bırakır diye düşünüyor. Bu şekilde bir aslında enteresan bir şekilde dostluk başlıyor diyelim. Yani hikaye itibariyle bizi çok şaşırtan bir yanı olmadığını söyleyebiliriz. Hani şu anlatıdan bile hikayenin sonunun nasıl bittiğini tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer izlememişseniz zaten izleyip de dinliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama hikaye bu anlamda çok fazla bir şaşırtmaca içermiyor. Hani belli noktalarda şaşırtacakmış gibi yapıyor ama çok fazla bu noktada sağa sola kaymıyor. Hikayenin maksadı da bu değil zaten diye düşünüyorum. Hani burada bir sevgi sorgulaması, bir bağlılık sorgulaması, aile sorgulaması, hatta eski nesil, yeni nesil sorgulaması gibi hususlar var. Zaten bunlara değineceğiz şimdi beraber. Ben bu noktada sözü sana bırakayım.
Evet, teşekkürler. Konu dediğin gibi aslında baba anneannem ölmeden öncesinde nasıl milyoner olurum diyerek zaten hani niye gideceğini, nereye gideceğini anlatıyor. Filmin başından itibaren çok da karmaşık olmayan bir silsile görüyoruz zaten. Bir torunumuz var. Torunun anneannesinin son süreçte bir hasta olduğunu öğreniyorlar. Kanser hastası olduğunu öğreniyorlar. Onun işte bir kızı iki oğlu var ve bu süreçte hani hastalık sürecinde neler olacak, kim ne yapacak şeklinde bir süreç izliyoruz aslında.
Yani hayatın çok içinden bir hikaye. Hani Gözlüklü Bey'in söylediği yabancı bir şey görmedik biz demiş olduğu da zaten biraz bu bence. Hani yabancı bir şey olmaması aynı zamanda drama bağlamında insanların kendini özdeşleştirebilmesi açısından fazla bir yakınlık sağlıyor diye düşünüyorum ben. Bu filmde özellikle böyle olduk. Çünkü son yaşadığımız hadiseler bizim direkt hayatımızdan. Şimdi değilse de sonra herkes ya da yaş ilerledikçe zaten bunları görüyor. Gerek kendi ailesine gerek etraftaki kişilerin ailelerinde diyebiliriz yani. Çünkü nihayetinde ölüm bir gerçek, ölüm bir hak diyelim yani. Ve bir şekilde geliyor son dönemlerde belki kanser vesilesiyle geliyor. Filmde olduğu gibi bizim ailelerimizde de böyle oldu. Filmdeki anneanne de o süreci yaşıyor ve sıkıntılı da bir süreç ve hakikaten halen maalesef insanlık bakımından çok da çözümü olan bir süreç değil. Zira malumunuz olduğu üzere insanın kendi hücrelerinin tabiri caizse yamuk yapmasından kaynaklanıyor diye biliyorum ben genel itibariyle. Bundan kaynaklı problemler var. Neyse, şimdi hastalıktan ziyade filme gelecek olursak bu süreçte anneannemizi normal hani bir menfaat ilişkisi içerisinde de görüyoruz aileyi. Hani anneanneden ziyade herkes bir beklenti içerisinde, özellikle bizim başrolümüz M daha da bir beklenti içerisine giriyor. Amacı zaten hani bize sunuyor. Üniversiteyi anladığımız kadarıyla bırakması neticesinde işte oyun yayıncısı olarak izleyicilerden para kazanıp böylece zenginliğe ulaşacağını ve ailesine, yani daha doğrusu annesine güzel bir şekilde bakacağını ve ona işte güzel hediyeler sunacağını, kendisine zengin bir hayatı olacağını vaat etmiş, ayrılmış. Yani bir kısa yoldan zengin olma durumu var. Film bu bağlamda da aslında kuşakları iyi anlatıyor diye düşünüyorum ben. Hani eskiler zorluğun yani farkında oldukları için kısa yoldan zengin olmanın zor bir şey olduğunu eski dönemlerde de belki. Çünkü malum günümüzde de dolandırıcılıklar bu bağlamda çok arttı. Ve bu neslin diyebileceğimiz yeni nesillerin işte Z kuşağı olur, belki Y kuşağı bir kısım ya da yeni gelen nesilden hızlı bir şekilde zengin olma bağlamında ne yapabileceğini görerek kendi kuzeni, diğer taraftan akrabası olan kuzeninin işte dedesine bakması neticesinde kendisine evin bırakılmasını, hani o dedesinin çocuklarından öteye geçerek kendisine baktığı için evin bırakılarak zengin olduğunu görünce hemen aklında fikir yanıyor. Anneannem de kanser olmuş, ben buna bakarım, vefatında da evini bana verir, milyoner olur, köşeye dönerim şeklinde bir hızlı zengin olma beklentisi içerisine girmiş. Şimdi filmde bu çok net bir şekilde veriliyor fakat süreç de güzel anlatılıyor. İşin ilginç yanı aslında bir noktada samimiyetle de bakıyor. Yani anneannesiyle vakit geçirdikçe bence kanları uyuşuyor, hani durumları uyuşuyor, ona adapte oluyor. Belki de hani para için yapıyor, bu motivasyonu bu ama hani ilk başta birkaç bıkkınlığını görüyoruz, öyle de olur böyle de olur falan diye ama işlerin anneannesinin olması gerektiği istediği gibi hani olması gerektiğini anlayınca ona evriliyor. Onu mutlu etmek için elinden geleni yapıyor gibi hissettim ben biraz daha filmin genelinde ve uyum sağlanıyor. Filmde işte bu noktada devam ederken bir kırılma noktası yaşıyoruz biz. Hani o tarafa da hızlıca gelmiş olayım ama genel bir özet gibi geçmiş olurum. Sonra konuşuruz biraz daha ayrıntılı. Anneannesinin en son kemoterapi işe yaramadığını ve vefatına doğru gideceğini öğrenince evin işe yaramaz dayısına bırakıldığını, borçları ödemesi bağlamında onu desteklediğini anlıyoruz anneannenin. Ve birden bırakıyor taksi durağında hani götürecekken falan böyle ve Anneannesiyle irtibatı kesiyor. Anneannesi huzur evine kaldırıyor dayısı falan filan. Birden bırakıyor gidiyor yani hiçbir netice almadan. Hani o süreçte bir duygusal yakınlık vardı. Hani bir bağlantı oluşmuştu. Ne oldu falan diye böyle her şey menfaat üzerine miydi sorusunu görüyoruz. Belki de filmin daha çok yükselmesi ve bizi duygusal noktada çarpması için böyle bir ara var ama ister istemez bir tabii ki kırılıyoruz diyelim. Neyse o esnadan sonrasında tekrar olayların tabiri caizse farkına varıyor. Anneannesinin değerini işte kendi arasındaki bağlantıyı görüyor. Tekrar geri geliyor falan filan. Ve neticede işte beklediğimiz sonucu görüyoruz aslında küçüklükten beri kendisine bırakmış olduğu yatırım hesabı itibariyle o kısımdan şey görüyoruz. O da karşılığını veriyor. Anneannesinin sürekli istediği geniş mekan, mezar mekanını aldığını görüyoruz. Aslında herkes mutlu oluyor mu? Oluyor. Bu bağlamda dramsal anlamda izleyenlere de mutlu eden bir son görüyoruz. Ama her zaman böyle olur muydu bilinmez. Film aslında bir yandan güzel bir mesaj da vermiş oluyor diye düşünüyorum. Ben onu söyleyeyim, sana vereyim hemen. Çünkü ev verildikten sonra diğer nispeten zengin olan dayısı kırılıyor ve annesiyle görüşmemeye başlıyor. Yani anneanneyle. Fakat sonrasında onu hani ikna ediyor. Suçluluk duygusu duyma, vefat edip gidecek, görüş zaten kendisiyle arayı bozma diye. Bütün aile yine bir araya geliyor. Bence hani hayatta da olması gereken bu. Yani öldükten sonra parayı cebimize, kefenimize <laughs> koyamıyoruz gibi bir durum oluşuyor. Ama hayattayken de paraya ihtiyaç var. Bu ikilem her zaman yaşanmış, yaşanacak. Bunu güzel anlattığını düşünüyorum filmin diyeyim. Sana biraz vereyim Gözlüklü Bey.
Aslında söze girerken söylediğin o cümle doğruydu gerçekten. Bu filmin hani şaşırtmak gibi bir gayesi yok. Tam aksine yaşanabilecek bir şeyi anlatıyor. Hatta yaşanmış pek çok hikayeye benziyor bu filmde. Ama burada yine yönetmen tabii ki kendi yorumunu, kendi eleştirilerini de katmış. Tayland'ın şeylerini göstermiş mesela, hastane sistemini göstermiş. Sonra yaşlı ve genç insanların hayata bakış açısını göstermiş. Dediğin gibi aslında küresel bir problem haline geldi bu şey. Kolay yoldan para kazanma konusu işte YouTube'dan, ne bileyim Instagram'dan gibi böyle mecralardan kolayca kazanmaya çalışıyor herkes şu anda. Orada emek harcamanın ehemmiyetini, insanlara emek vermenin ehemmiyetini aslında büyükannede görüyor bizim genç karakterimiz. Orada da şöyle bir şey oluşuyor sanki. Hani burada bir emek var. Ben bir şeyler için çabaladım. Bunun karşılığı yok mu diye bir hayal kırıklığı yaşıyor. Ve yine aslında bir ders alıyor burada. Çünkü kendisine hiçbir hayrı dokunmayan en küçük oğluna veriyor evi. Burada da şunu görüyoruz aslında. En çok mücadele etmesi gereken o diyor anne. O yüzden veriyor. Diğer adam, büyük oğlu zengin olmuş bir şekilde. Muhtemelen oğluna bıraktığı paradan ötürü de kızına bir şey vermiyor. Ben öyle anladım. En küçük oğlu ise borca batmış. Hani bir hayır yok kendine, bir şey yok. Burada karşılıksız sevgiyi de aslında büyük anneden görüyor büyük ihtimal.
Ve hani orada da yine bir kırılım yaşıyor. Verdiği emek vermenin önemini anlıyor aslında ama yine de bunda bir karşılık arıyor bizim genç oğlan. Burada hani bahsettiğin o kırılımı böyle yorumluyorum ben. Velhasılı aslında dediğin gibi hayatın içinden bir hikaye izliyoruz. Ya biz direkt bazı şeyleri bizzat yaşadığımız için çok duygusal anlar yaşadığımız bir filmde oldu. Bunu da müzikleriyle, hani durgun sahneleriyle, küçük konuşmaları ve diyaloglarıyla çok güzel anlatmış. Bu hissi çok güzel yaşatmış. Diyeyim yani böyle bir özet geçmiş oldum ama eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Güzel de oldu. Var, hani genel itibariyle filmden biraz daha bahsedebiliriz diye düşünüyorum ben.
Aha, tamam, biraz daha bahsedelim.
Senin söylediğin gibi filmde Tayland'ın genel yapısını bize sunması gerçekten hoş. Biz zaten filmleri aynı zamanda gidemediğimiz yerlerin yaşantı tarzı, kültürü ve işte genel durumunu gözlemlemek için izliyoruz aynı zamanda. Bence bu anlamda güzel şeyler sunuyor bize diyeyim. Filmde farklı bir ülke bağlamında Tayland'ı, yani Çince bilinen Çin'in sınırında ya da Çinlilerin bulunduğu bir atmosfer aynı zamanda Tayland'la beraber izlediğimiz için farklı kültürleri görmüş oluyoruz. Farklı referanslar bu bize gerçekten büyük şeyler katıyor diye düşünüyorum ben. Hastane ortamı, sistem ve belki de hani yaşam genel olarak güzel anlatılıyor. İşte mesela yörenin sıcaklığı, sineklerin mevcudiyeti, işte böyle böceklerin hani yemeklere üşüşmesi falan biraz daha doğanın içerisinde bir atmosfer olduğunu anlatıyor anladığım kadarıyla şehrin. Bununla beraber yemekler itibariyle gerçekten farklı bir kültürün olduğunu görüyoruz. Bizim normal sokak lezzetlerimiz ya da fast food tarzı yemeklerimizle hiç alakası olmayan, işte içerisinde genel itibariyle uzak doğuda gördüğümüz erişte tarzı su yemekler ya da hemen işte suyun kenarında olmaktan kaynaklı balık yemekleri ve benzeri şeylerin çoğunlukta olduğunu görüyoruz. Bunlar bize gerçekten orasıyla alakalı çok şey aktarıyor. Ama hani aileyle alakalı temel dinamikler belki özünde yine aynı kalıyor. Yani belki biraz daha bizde geleneksel tarzda anneye babaya hürmet, yanında yaşaması bunlar daha öndedir. Fakat gün geçtikçe tabii ki hani neslin değişmesiyle bunlar da farklılaşabiliyor. Bizdeki gibi yine aynı şekilde bakılamayacak durumlarda ya da hayat standardını çok değiştirmemek için huzur evlerine geçme, bakım anlamında farklı hususlar da gündeme geliyor tabii ki. Onlar biraz da hani hem dönemin hem yaşanılan yerin durumuyla alakalı diyebiliriz. Filmle alakalı bu doneler gerçekten güzeldi anlatım bağlamında diye düşünüyorum ben. Ama işte dediğim gibi insan her yerde insan. Orada da mesela işte anneannenin hasta olması, duygusal bağlam gibi unsurları görüyoruz. Mesela kız çocuğunun hani ailenin kahrını çekmesi belki işte mesela hani Leyla'nın Kardeşleri filminde falan da anlatıyorduk. Yani çoğu filmde bu ele alınıyor ama burada da bence bir noktada bu var. Hatta anneanne hatırlarsın şey diyordu buzdolabı sahnesinde önünde ilerken, benim en çok istediğim şey genel olarak yani senin yanında kalmakta en mutlu olacağım şey buydu herhalde diyor kızına. Yani bizim Emin annesine. Diğerleri açısından orada da hani sıralama yapamıyorum ama diyor benim istediğim sendin diyor. <laughs> Kız da şey söylüyor. Yani anneannesi de yani anneanne de aynı şeyi yaşamış. Kızlara genler geçer, evlatlara miras geçer manasında bir vurucu söz ve replik sunuyor diye düşünüyorum ben. Bu anlamda film gerçekten toplumsal dinamikleri ve Gerçeklikleri güzel bir şekilde yansıtmış. O yüzden de hani hayatın içerisinden dediğimiz hususu bu noktada da karşılıyor diye düşünüyorum. Filmle alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum bununla beraber. Yönetmenin kişisel deneyimleri olmuş tabii ki, onları aktarmış. Hani her yazar anlatır diye zaten genel itibariyle söylüyoruz. Yönetmen Pat Boonnitipat filmin senaryosunu yazarken kendi ailesinden ve anneannesinin kanser teşhisi sürecindeki deneyimlerini yansıtıyor. Anneanneyi oynayan Usha Seamkhum diye okunuyor galiba. Bu oyuncu 78 yaşında, daha öncesinde televizyon reklamlarındaki model fakat ilk defa oyunculuk deneyimi yapıyor. Bence hissi çok güzel vermiş. Yani belki de kendisi de yaşamış olduğu hayattan sunmuştur aynı zamanda. Performansıyla zaten aynı zamanda ödüllere de adaylığı gösteriliyor. Sosyal medyada çok duygusal tepkiler almış ve gösterildiği sinema salonlarında mendil dağıtılmış. Bizim filmlerden Babam ve Oğlum'un gösteriminde böyle şeyler vardı. Hatırlarsın belki, sinema salonlarında mendil dağıtıyorlardı falan böyle. Herkes ağlamaklı bir hal aldığı için bu şekilde bir meşhuriyeti vardı. Aynı etki bu filmde de olmuş. Film aynı zamanda bu Oscar ödülleri bağlamında 97. Akademi Ödülleri'nde uluslararası en iyi film dalında Tayland'ın resmi adayı seçiliyor ve kısa filmler arasında kısa listeye kalan, daha doğrusu kısa film değil, kısa listeye kalan ilk Tayland filmi oluyor. Çekim mekanları genelde ağırlıklı Bangkok'un geleneksel Çin mahallesi olan Talat Phlu'da gerçekleşmiş. Film müzikleri de güzeldi. Bunlar da Jaitep Raro Enganjai tarafından bestelenmiş. Bunu da belirtmekte fayda var diye <laughs> düşünüyorum merak edenler için. Kültürel yansımaları zaten konuşmuştuk sizinle. İşte Tayland Çin kültürel deneyimlerini bize güzel bir şekilde sunmuş diye ben genel bilgileri de vermiş olayım.
Evet, yine fun fact sıraladık. Ben de filme dair aslında çok fazla bir şey yok şu an için. İlavem yok senin söyleyeceklerine dair. Tayland'ın yaşamına bir noktada bizi şahit etmiş diyeyim. O kültürü hiç görmemiştik. Hani filmlerde olsun herhangi bir ne bileyim öyle bir şeyimiz yok pek Tayland'a dair. Çok göz önünde bir ülke değil. Ama bir noktada bu şeyi bize hissettirmiş, yaşatmış. Hani Tayland'ın nasıl bir yaşantısı var, hayatı var gibi. Gerçekten zorlu bir ülkeye benziyor açıkçası şu gördüğüm atmosferde yaşanılan durumlarda. Hani bazı şeyler zorlu belli ki o ülkede. Ya bu bile aslında bir kültür aktarımı gibi bir şey. Bambaşka bir ülkenin yaşayışını arka planda izleyebiliyoruz yani. Bir hastalık anlatısı ya da bir sevgi sorgusu hikayesi var ön planda. Bağlılık sorgusu var. Ama arka planda bir ülkenin ne durumda olduğuna dair bilgi veriliyor. Yani filmlerin bu şeyi gerçekten tatlı oluyor. Yönetmenlerin bu anlatımı tercih etmesi tatlı oluyor. Hani belki tarihe bir ufak not düşmüş gibi oluyorlar. Evet, biraz farklı bir konudan bahsettim ama hani filmlerin bu yönleri benim beğendiğim noktalar oluyor diyeyim. Eğer ilaven yoksa puanlamaya geçeyim. Çünkü toparlayamayacağım ben başka türlü.
Çok bak. <laughs> Çok ufak karakterlerden de bahsedeceğim ben, sonrasında notlamaya geçelim.
Tamam.
Şimdi zaten başroldeki bizim torunumuz M diye geçen karakterimiz başlangıçta miras için hani büyük annesine bakmaya çalışıyor. Fakat zaten süreçte aslında biz karakterin hikayesi bağlamında onun gelişimini görüyoruz. İşte eğlenceyi ve rahatlığı seven bir yapıdayken sonrasındaki olgunlaşma süreci anlatılıyor. Gerçi filmin sonunda anca olgunlaşıyor belki bir noktada diye görüyoruz. O da ne kadar çok net değil ama ayrı mesele. Mengju yani M'in büyük annesi işte zaten kanser hastası fakat hayata bakış açısı bize aslında çok net hayat, ihtiyarların hayata bakış açısı noktasında ailesi anlamında bir bakış sunuyor diye düşünüyorum ben. Ailesiyle hep birlikte olmak istiyor. Çünkü yalnızlık ihtiyarların en büyük sıkıntısı işte ailesinin yanında olmaması, herkesin onu terk etmesi belki ve bunu yaşamış birisi yani. Fakat işte çocukları ve torunlarının bencil olduğunu görünce bu anlamda ciddi yaralanıyor. Aslında bütün ihtiyarların ihtiyacı belki de bu diye düşünüyorum ben bir noktada. Çünkü hayattan yaşadıklarını belki de yaşamış olduklarını düşünüyorlar. Alacakları çok belki hastalıklar itibariyle zevkte kalmıyor. Ama işte yakınlarını görmek onları belki de en büyük mutlu eden şeylerden bir tanesi, bu anlamı sunuyor bize. Yani alabileceğimiz güzel bir ne diyeyim amaç, sonuç bence bu bağlamda. Mui var, Emin kuzeni zaten bu dededen ev alma, ev miras alma meselesini başlatan kişi ki kendisinin işte böyle sosyal medya fenomeni olduğunu da görüyoruz. Güncel aslında bu film bu bağlamda iyi uyum sağlamış diye düşünüyorum ben. Bunları anlatması da kendi filmi ön plana çıkartıyor. Sev var. Emin annesi çalışkan kadın ancak aile içi ilişkilerde eziliyor. Yani işte dedim ya, Leyla'nın Kardeşleri filmindeki içerideki sıkıntıları çekip elinden geleni yapmaya çalışan kadın yani şey kız gibi mesela bu meseleyi burada bize sunuyor. Tabii ki biz onu çok izleyemiyoruz ama almış olduğumuz karelerdeki izlenimi bu şekilde. Bununla beraber Kiang var. Mengju'nun en büyük oğlu. Zengin borsacı ama işte aynı zamanda annesi mirası para meselelerine odaklanmış. Onun hayatını da mesela gelin değiştiriyor. Yani gördüğümüz kadarıyla. Bu da mesela toplumsal hayatta çok gördüğümüz birisi bir durum daha doğrusu. Ya da mesela bir beklenti hani genel olarak öyledir ya, işte sıkıntılı, çaresiz ya da serseri birisini işte evlensin düzelir falan denilen bir yaklaşım vardır. Belki de o bağlamda sunulmuş bir şey, bilemiyorum yani. Ama bu da toplumda çok görmüş olduğumuz bir karakter tipi ya da durum, oluşum, beklenti diyeyim. Ve Soe var tabii ki bizim en sıkıntılı şeyimiz, hani parayı yiyen dayı vardır ya sürekli, işte bu karakter de o karakter yani kumar bağımlısı, borç içerisinde sürekli falan. Bu anlamda tüm karakterler bence hayatın içerisinde cuk diye oturan, etrafımızda görebileceğimiz ve bize işte böyle filmle özdeşleşmemizi sağlayan bir atmosfer sunmuş. O anlamda da anlatım başarılıydı diyeyim ben, notlandırma bağlamında sana mikrofonu vereyim.
Teşekkür ederiz. Güzel bir anlatı oldu, özet oldu. Evet, puanlamaya geçelim. Filmimiz 2024 yılında çıkmış tazecik bir film, 2 saatlik bir süresi var. Puanı da 12.000 kişi puanlamış sadece. 8.0 IMDb için, 74'te Metascore.
Evet, film yani bizi hani çok özdeşleştirmiş dediğimiz gibi kendi hayatımızdan bu anlamda etkiledi. Hani beni etkiledi, en azından ben kendim için hemen konuşayım. Filmdeki işte kanser hadisesi, yakında yaşamış olduğumuz durum, yardım etmek isteyip elimizden bir şey gelmemesi, bu ölüm gerçekliği, mezarlıktaki sahneler, ona adamalar ve dua hadiselerinin yükselmesi ki ben hani bunu sana söylemiştim, insanın bir ihtiyacı herhalde. Çünkü fiziki fiili bir şey yapamıyoruz hastalıkta. Kansere karşı da bir şey yapılamadığı için İnsanlar dua ile ya da böyle işte insani ilişkileri sıcaklatarak, görüşerek, yanında bulunarak bu işleri yavaşlatmaya, vicdanlarını rahatlatmaya çalışıyorlar. Bunları da sunmuş belki film diyeyim not olarak. Onun haricinde anlatı güzeldi, oyunculuklar güzeldi, farklı bir kültür görmek güzeldi ve filmde çok aman aman felsefi bir durum olmadığını düşünüyorum ben. O anlamda filmi hani böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Sadece süre 2 saatti. Belki bir tık kısa yapılabilirdi. Anlatım sürecinin üzerindeki durumlar kısılabilirdi. Hani belki de 1,5 saate yaklaştırılabilirdi diye düşünüyorum. Onun haricinde filmi beğendim. Filme 9 puan veriyorum.
Evet, ben bu tarz filmler için klasik izlenen yolu takip ettiğini düşünüyorum bu filmin. İşte toplumsal hadiselerin ve ülkenin durumunu arka planda anlatıp ön planda da bir iç ısıtan hikaye diyebileceğimiz bir hikaye anlatmış aslında. Bir gencin olgunlaşması, bu süreçte değişmesini bize aktarmış. Hani bu anlamda belli temel noktaları filme yerleştirmiş. İşte dediğimiz gibi yani müzik, işte nesil farkı, toplumsal arka plan gibi böyle temel ögeleri yerleştirmiş. Bu arada ilk uzun metrajlı filmi bu yönetmenin. Bu noktada aslında garantiye oynamış da diyebiliriz belki, bilmiyorum hani. Ama yine de bu başarısız olduğu anlamına gelmiyor filmin. Sadece ben çok ciddi yükselmedim filme. Elbette ki duygusal sahnelere ben de karşı koyamadım. Hani burnumun direği sızladı açıkçası. Ya biraz belki bu film şahsi olarak bir savunma mekanizmamı tetikledi, bilemiyorum. O yüzden çok ciddi yükselemedim ben filme. Belki de hani filmin o şeyinden kaçtım. Yani bu tamamen şahsi bir konu olabilir. Ben o yüzden 7,5 puan veriyorum. 8.25 mi yaptım?
Evet, oradan 8.3 diyebiliriz istersen.
Aynen.
Anlamamıza güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Ben yine de hani bu bağlamda güzel bir drama izlemek isteyenlerin özellikle farklı bir kültürle izlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ama böyle hani duygusal bir atmosfer yaşamayacağım ben diyorsanız izlemeyin. <laughs> Ya da böyle bir tık uzun film izlemeyeyim diyorsanız o manada izlemeyebilirsiniz. Gerçi izleyip geliyorlar da bize.
Evet.
Neyse, bu çok da anlamlı oluyor mu bilmiyorum bu yorumlarımız.
<laughs> Aynen.
Fakat güzel mesajlar veriyor. Bazı şeylerin hani her ne kadar biliyor olsak da farkında olmak, tekrar görmek, tekrar zihnimizde canlandırılması bu şekilde hoş olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi işte ihtiyarların beklentileri, hayat süreci, ölüm gerçeği, işte miras ve insanların Mal beklentileri, menfaatleri, yani işte yeni nesil, eski nesil diyebiliriz belki de. Bu bağlamda hayata bakışları bence güzel sunmuş. Ben bu filmi izlerken bunları tekrar böyle anımsadığım için diyeyim ya da farkına vardığım için mutlu oldum diyeyim yani. O sebeple sanatın bu yönünü de seviyoruz diyeyim.
Sonraki filmimiz Ray olacak. Bu zaten dinleyenlerimizden birinin bir tavsiyesiydi. Bir biyografi filmi gördüğümüz kadarıyla. O zaman Ray filminde görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sanatla kalın, görüşmek dileğiyle. Etrafınızla iyi geçin diyeyim. <laughs> Hayat sınırlı bir zaman dilimi. Benim bu filmden de çıkardığım önemli bir şey. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.